Kutbettin Arzu'ya dönelim. AK Parti <clears throat> Diyarbakır Milletvekili. Ee, önce ben size şunu sorayım. Dünkü e, Diyarbakır'da meydana gelen olayları izleme izlediniz sanıyorum, değil mi?
Kısmen izleyebildim, evet.
Peki e, D T P açısından kara harekatına karşı yapılmış bir gösteriydi o. Bazı küçük olaylar da oldu. Sizce kalabalık e, ve destek, o gösteriye yapılan destek büyük bir destek miydi?
E, değildi. Bence olaya zaten şöyle bakmak lazım.
Peki Kutbettin Bey, ben size çok açık bir şey sorsam. Diyarbakır'ın AK Partili milletvekili olarak Kürtler, sizin bölgenizin halkı bu kara harekatından rahatsız mı değil mi? Bize bunu anlatır mısın?
Elbette rahatsız. Şimdi ben zaten or elbette rahatsız.
Rahatsız mı?
Şimdi ben oraya geleceğim. Şimdi, şimdi bakın, daha önce AK Parti iktidarından önce D T P bundan önceki belediye başkanlığı seçimini yüzde altmış yedi oyla kazandı. Ondan sonrakini yüzde elli iki. Bu seçimlerde ise aldığı oy oranı yüzde kırk iki. Yani ciddi bir e, kamuoyu desteğinin azaldığını gösteriyor. Bugün olsa belki daha da azalacak ve AK Parti'nin oyları daha da artacak. Niye? Vatandaş AK Parti'nin kendi sorunlarını e, şey içerisinde, barış içerisinde.
Peki şimdi burada bir çelişki yok mu? Kara harekatından rahatsız diyorsunuz bir yandan. Bir yandan da bu kara harekatını bizzat fiilen yürüten hükümetin partisine desteğin arttığını söylüyorsunuz. Yani hangisi?
Şimdi bugünkü gazetelerde okudum. Isparta'da bir Kürt vatandaşın evi kurşunlanmış, Kürtler buradan gidin diye. Yani bundan bir süre önce tabii böyle bir oyunlar oynandı Türkiye'de Kürt-Türk düşmanlığını e, kızıştırmak anlamında, ama bu maalesef tutmadı. yirmi dört yıldır yapılan e, mem memnuniyetle, evet e, özür diliyorum.
Maalesef değil, memnuniyetle. Evet.
Memnuniyetle belirteyim ki bu tutmadı üzülmesinden yana.
Bu kara harekatı nedeniyle AK Parti'ye karşı olan <clears throat> bölge halkının son seçimlerde verdiği destekte bir azalma olur mu?
Bir azalma olacağını tahmin etmiyorum.